Bekir enişte, Hıdrellez geçti, senin üstünü çıkarmamışsın hala.
<laughs> Vallahi Gülnaz be. Ama bak sor niye çıkarmadım. Bak biz buraya çok hayırlı bir iş için geldik Burhan.
Hayırlı bir iş mi?
He.
Ay, seviyor değil mi Bekir enişte?
Em nasıl be?
O da seviyor. Tabii ya. Hıdrellez'de sabah esen rüzgardan belliydi.
Ha işte biz de onu diyoruz. Biz de Hıdrellez'de gördük, tamamen karar verdik.
İyi ettiniz.
Ya ne diyorsunuz siz ya? Kim kimi seviyor? Ne oluyor? Neye karar verdiniz?
Aman babam dur hemen öyle sinirlenme. Böyle hayırlı işlerde sinir iyi gelmez. Değil mi Kadriye teyzem? Sinirlenme.
Ya tamam tamam hadi. Konuş konuş söyle bakayım Bekir.
Aman be Burhan be, bak Gülnaz ne diyor, böyle hayırlı işlerde sinir iyi gelmez. Bak ne diyorum biliyor musun Burhan? Hasret'le Cihan'ı diyorum. Biz zaten küçüklükten beri hep yakıştırırız birbirine. Artık diyorum senin de iznin... Artık diyorum senin de iznin olursa hani Allah'ın emriyle bir bunları baş göz edelim diyoruz.
Ha. Ha, Hasret'le Cihan mı?
He.
Bak bak Bekir, sen benim kardeşim sayılırsın. Görmüyor musun Hasret yüksek tahsil yapıyor. Şimdi yani oradan alıp da evlendirelim mi?
Burhan enişte ne biçim konuşuyor? O ayrı bu ayrı. Kız yine tahsilini yapsın, nişanlarız.
Yok yok. Hele şu iş bitsin. Şimdi hiç böyle bir şey olmaz. Ondan sonra düşünürüm.
Nakiş, ne yapıyorsun?
Şşt, İz peşindeyim. Bu gece tuhaf şeyler oluyor. Bence Ethem Bey Nesrin Hanım'ı ziyaret ediyor.
Yo.
Ben demedim mi? Ben dedim kesin aralarında bir şey var. Kesin aralarında bir şey var. Kesin var. <laughs>
Baba?
Nakiş. Nakiş, niye bizi lafa tutuyorsun burada? Ha niye? Niye konuşturuyorsun bizi Allah aşkına?
Aa, ben mi konuşturuyorum?
Ethem Baba, biz çok sevindik. Yani Nesrin Hanım'la tekrar bir araya gelmenize çok...
Ay gerçekten.
Yani değil mi Murat?
Evet.
Değil mi?
De. Ama niye böyle yeni yetmeler gibi gizli yapıyorsunuz bu işi? Ben onu anlamadım.
Yok be oğlum, ne gizlisi? Anne, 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 annenle kitap okuyorduk.
Evet. Neyse. Seni ben geçireyim Levent.
Evet. Evet.
Ben de üzümlü kek vereyim size, yolda yersiniz.
İyi geceler.
Evet. Üzümlü kek.
He. He. Burhan, şimdi sen böyle hemen karar verme. Bak bu işleri çok uzatmamak lazım.
Buran enişte. Her işte bir hayır vardır. Kaderde kaçınılmaz. O yine tahsilini yapsın. Biz baş göz edelim de.
Yok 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 yok. Şimdi olmaz. Hele bir istikbalini eline alsın. O zaman düşünürüz.
Hayda.
Merhaba.
Aa,
Merhabayın.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
siz de hoş geldiniz.
Hoş geldin karım.
Hoş bulduk babam, nasılsın?
Sağ olasın.
Bak bak gördün mü nasıl ikisi de Allah'ın sevgili kulu, ikisi de tam lafının üstüne geldi.
He.
Hayırdır baba, bu ne grand tuvalet kıyafet? Ne oluyor?
Biz tam Hasret'ten bahsediyorduk, siz geldiniz.
Evet.
Ondandır yani. Kız o elindeki ne? Ha, dur. Gel Hasret, ben sana bir şey gösterecektim. Gel. Geç.